Dün oyuncakçıya gittiğimde Hot Wheels'ın böyle parmak kaykayları çıkardığını gördüm. Bu videoda bunu inceleyeceğiz. Bu arada bu yeni denediğim bir konsept, kitaplığımdaki ürünlerden de bahsedeceğim. Hem de aldığım oyuncakları ve hobi ürünlerini sizlere anlatacağım. Bugün dediğim gibi Hot Wheels'ın parmak kaykayları var. Yavaştan paket açılımına geçelim. Ben bu videonun YouTube'a gideceğini unutarak dikey çektim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir sonrakinde bu hatayı düzelteceğim. Normalde kaykaylar pek ilgimi çekmez ama bu ürünün tasarımı çok güzeldi. Bunun gibi bu arada birçok farklı tasarıma sahip kaykay vardı. Star Wars'lusunu gördüm. Farklı temalarda olanlarını gördüm. Ama ben en çok bunu beğendim. Ürünü 211 TL'ye aldım. Fiyatına göre malzeme kalitesi gerçekten çok iyi. Hem alttaki baskısı çok iyi hem de üstteki o kaykayların üstündeki gibi zımparalı bir yapısı var. Onu birebir aynı şekilde yapmışlar. Ben bu ürünü satın alırken yanındaki ayakkabıları hiç anlam verememiştim. Paketi açınca ne olduklarını anladım. İçinden çıkan bu ayakkabıların alt kısımlarını söktüğünüzde kaykaya direkt oturan bir ayakkabı haline geliyor. Ürünün paketinden çıkan tüm her şeyi birleştirdiğinizde elinizde böyle bir kaykay oluşuyor. Ya ben şimdi 29 yaşında bir adam olarak bunu tabii ki de beceremedim. Hem bu işler için çok yaşlıyım hem de inanılmaz lise yıllarımı andırdı bana. Sırada böyle zaman geçirmek için artık her boku yaptığımız dönem var ya. Tam o anlara gittim. Böyle bir nostalji hissiyle beraber daha fazla deneyemedim açıkçası. Birazcık da utanmış olabilirim dediğim gibi. Çünkü kocaman adamım ben. Bu videolarda sizlere güzel ürünler tanıttığım için aslında utanmamam lazım. Şimdi onu bir kenara bırakıp ürüne geri dönelim. Dediğim gibi genel olarak malzeme kalitesi her şeyle çok beğendim ben. Tek içime oturan şey şu oldu. Eğer siz de benim gibi kütüphanenize, kitaplığınıza takıntılı ve aldığınız her ürünü göstermek istiyorsanız bu tarz bir kaykayı sergilemek çok zor. Eğer ben videosunu yapmayacak olsaydım kesinlikle kapalı pakette tutardım. Fakat videosunu yaptığım için açınca koyacak bir yer bulamadım yani. Tam böyle o güzel havalı kısmını gösteremedim. Şimdilik şöyle yalandan bir duruşu var. Umarım burada bozulmaz ama dediğim gibi kapalı paket olsaydı daha mutlu olurdum. Bu tarz ürün videoları yapmak istiyorum. Bu ilk videodan biraz kısa oldu. Deneme olarak yaptım bunu açıkçası. Eğer hoşunuza giderse oyuncak, figür, işte çizgi roman, manga hepsiyle ilgili bu tarz uzun videolar yapmak istiyorum. Bu arada beni tanımayanlar için tarzım bu. Görüntüyü alıyorum, sonra üzerine seslendiriyorum. Böyle daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Eğer videoyu beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Daha fazlasının gelmesini istiyorsan yorumlara istediğin ürünleri yazabilirsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.